Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Kare şeklindeki sarı ve mavi kağıtlar birer köşeleri ve birer kenarları şekil birdeki gibi çakıştırılmıştır. Kağıtlar şekil birdeki konumundayken sarı kağıt sabit kalmak üzere mavi kağıt yukarı doğru iki santimetre hareket ettirildiğinde sarı kağıdın bir köşesi mavi kağıdın kenarının orta noktası ile şekil ikideki gibi çakışmıştır. Buna göre şekil ikideki iki köşeyi birleştiren A B doğru parçasının uzunluğu kaç santimetredir? İkinci şeklimize baktığımızda şu belirtilen noktanın mavi kağıdın orta noktası olduğunu bildiğimize göre öyleyse şuradaki uzunluğa A ve yine buradaki uzunluğa da A dersek mavi kağıdın bir kenar uzunluğu iki A olmalıdır. Getirdim buradaki şekilde de yerine yazdım. Sarı kağıdı incelediğimde onun da bir kenar uzunluğunun A artı ikiye eşit olduğunu görüyorum. Hemen şekil birde de yerine yazdım. A artı iki olarak. Sarı kağıt ve mavi kağıdın bir kenar uzunluğunun toplamının on yedi santimetre olduğunu görüyorum. Öyleyse A değerinin kaç olduğunu hemen bulabilirim. A artı iki artı iki A eşittir on yedi olacak. Hemen düzenliyorum ifademi. üç A artı iki eşittir on yedi. ikiyi karşı tarafa atarsam üç A eşittir on yedi eksi iki, yani üç A eşittir on beş olmalıdır. Buradan da her iki tarafı da üçe bölersem A'nın beşe eşit olduğunu buluruz. A beş santimetre olduğuna göre hemen şekiller üzerinde yerine yerleştirelim. Şu kenar uzunluğumuz iki A'ya eşit olduğuna göre on santimetre olmalıdır. Bu kenarın da iki santimetre olduğunu zaten verdi bize. Öyleyse A B uzunluğu, yani buradaki dik üçgenin hipotenüsü konumundaki A B uzunluğunu bulmak için ise x dersek A B'ye ikinin karesi artı onun karesi eşittir x kare diyebiliriz. Buradan da dört artı yüz eşittir x kare, yani yüz dört eşittir x kare sonucuna ulaşabiliriz. Her iki tarafın da karekökünü alırsak, karekök yüz dört sayısını asal çarpanların çarpımı şeklinde ifade edersek, öncelikle yüz dört sayısını asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölersek elli iki, ikiye böldüm yirmi altı, ikiye böldüm on üç ve on üçe bölersem bir. Yani yüz dört sayısı iki üssü üç çarpı on üçe eşittir. Öyleyse karekök yüz dört sayısı da karekök iki üssü üç çarpı on üçe eşit olmalıdır. Getiriyorum, yerine yazıyorum. Karekök iki üssü üç çarpı on üç eşittir karekök x kare. Çift kuvvetleri karekök dışına alabildiğime göre ifademi tekrar düzenliyorum.
Karekök ikinin karesi çarpı iki çarpı on üç eşittir karekök x kare olacaktır. Şimdi kök dışına alabileceğim kısımları dışarıya alarak tekrar yazıyorum. Buradan da iki karekök iki çarpı on üç eşittir x diyebilirim. Yani iki kök yirmi altı eşittir x olmalıdır. Öyleyse cevabımız B şıkkı.